Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Bugün Angry Birds 2 oynuyoruz. Açılmasını bekliyorum oyunun. Hadi birazcık hızlı ol. Heh, oyun açıldı. Bir şey bir şey diyor. Angry Birds 2 ile <clears throat> bilgim var arkadaşlar. Siz sıkıntı etmeyin. Ama oyuna girince zaten anlayacaksınızdır. Şu an öğreticideyiz. Ben biliyorum birazcık. Şöyle mancınık gibi şeylerle şu yeşil şeyleri düşürmeye çalışıyoruz. Alttan bence iyi gider. Aa, öğretici olduğu için gösteriyormuş. Ben nasıl görmedim abi ya? Hepsi her yeri yıktım ha. Şimdi ileriye gidiyoruz. Bir daha mı? Ha, bir daha varmış. Bir daha yeşil şeyleri düşüreceğiz. Bu seviyede iki kısım var. İki kısım varmış seviyelerde. Şuradan atıyoruz. Aha, özel güç kullandık. Oo, özel gücümüz varmış. İleriye gidelim. Ne oluyor? Boss var. Boss. <clears throat> Biz en son galiba boss'u yeneceğiz. Oo, 3 yıldız aldık. Allah Allah. Oyuna daha yeni girdik. 3 yıldız aldık. Bu nasıl bir şans abi? Oyunun açılmasını bekliyoruz. Böyle kuşları falan değiştirebiliyoruz. Başka kuşlar da var. Onları da atabiliyoruz. Öyle şeyler var diyebiliyorum ben. Mesela bomba, yumurta gibi şeyler. Hatta sarı bir üçgen de vardı galiba. Ama ben tam bilmiyorum. Başka şeyler de olabilir arkadaşlar. Hadi abi. Arkadaşlar bu açılınca ben geliyorum. Arkadaşlar açıldı. O kaç level varmış. Aa bak, boss'u yeneceğiz galiba 5. levelde. Oynaya basalım. O öğreticiydi zaten. Biz biliyoruz abi, öğrendik. Öğretmesin bize. Ben biliyorum abi. Bizden hiçbir şey kurtulamaz.
Abi alttan vurdum mu gider. Yani bak tam şuradan. Attık. Biliyorum bu işi abi. Bir sonraki odaya bir bıdı bıdı ediyor. Zaten biz biliyoruz. Aa, şöyle bir düşüneyim. Ne olabilir? Şöyle atsam olur mu ki? Bence olur. 3, 2, 1. Gülüşe bak. O o o. Ben bu arada bu oyunu iyi oynuyorum ha. <clears throat> Diğer seviyeye geç. Diğer seviye yokmuş. Yine 3 yıldız aldık. Bak ördekler, kuşlar bunlar açılabiliyor. Abi 300 varmış ha. <clears throat> 300 varmış. Anahtar mı? O ne işe yarıyor? Anahtar ne işe yarıyor abi? Bir kuş anahtarı kazandın. İşte ne işe yarıyor? Ha! Kuşları açıyoruz. Ben şunu açabilir miyim? Aha. Güzel seçim. Şimdi çalışalım. Nerede çalışacağız? Eğitim alanı mı varmış oyunun? Allah Allah. Oyunda ne ararsan var. Oynama yeri var. Eğitim alanı var galiba. Burası cidden eğitim alanı mı ya? Aa bak iki tane şeyimiz var. Bak şöyle vurdum mu? Oldu. Bu arada çok iyi seçim yapmışım ha. Diğer anahtarı aldım da o 300'leri alacağım. Çok merak ediyorum çünkü. Şimdi ikinci seviyedeyiz. Oynayalım hemen. Oyun açılıyor. Oynaya basınca oyun birazcık sonra açılıyor. Diyeyim size. Abi alttan vurdum mu uçar. Bence şu küçüğü kullanalım. Şöyle atalım. Bak. Evet oldu. Bizden hiçbir şey kurtulamaz. Abi de o karttan geldim. Abi ya şu devi atsam olur ya. Bak şöyle attık mı? Heh oldu. Abi, o no, abi dev uçuyor. Mükemmel atış mı? Abi dev uçtu ya. Oğlum oyun güzelmiş ha. Bu arada reklamsız ve ücretsiz. Yıldızlar ne işe yarıyor ki? Onun yıldız olunca bir şey olacak. Üçüncü leveldeyiz.
Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlara da hangi oyunu çekmemi istiyorsanız o oyunu yazabilirsiniz. Ekstra kart kazanmak için. Abi kendisi yıkıldı ki. Ne anladım ben bu işten? Dur şöyle atsam. Ama olmadı ya. Şimdi dev. Devle attık mı olur ha? Bak şöyle atalım. Ha. Abi o nasıl düşmedi ya? Olmadı ya. Olmadı. Kaybettik. Oynamaya da yok ya abi. Ben bir şey vermek istemiyorum. Nasıl gülüyorlar. Bu sefer yeneceğiz. Ama kendisi düştü yani. Ben okuyamadım ekstra kart kazanmak için ne yapmamız gerektiğini yani. Hile var ha. Ha. Kafadan vuruş. Ne oldu? Az önce geliyordunuz. Ne yaptı? He? He? Şöyle. Küçük de mi vursak? Küçük de vuralım. Şöyle arttan vurduk. Hiçbir işe yaramadı ya. Abi. Aha. Ben bu arada bir şey yapmadım. Oyun kendisi şey yaptı ya. Bitti. Abi bir tane daha anahtar gelsin ya. 300'leri çok merak ettim. Galiba 5. levelde boss var ve o boss yenince geliyor. Bu oyuna yeni başladığımız için verdi. Sıradaki levele geldik. 4. level. Roket varmış. Aa, ipucu veriyor abi. Ben ipucu istemiyorum ki. Şuradan vursak bence olur ha. Tam 12'den. 3, 2, 1. Aa! Ben size ne dedim? Ne? O ne oldu ya orada roket falan patladı. Sırada şöyle öyle. Abi saray var. Saray gibi bir şey ya. Vallahi şöyle attık mı bence olur. Heh, evet. Tam böyle atacaktım. Tabii şu çiçekler bu arada uçuruyor ha, çok iyi.
Yeni skorumuz. Heh, 5. leveli yani 5. sırada yüksün. Suyu kazandık üstü. Ha, geliştiriyoruz kuşlarımızı. Oynayalım bakalım. Boss'u yenince acaba anahtar verecek mi? Çok merak ediyorum. Ya abi boss yok. Abi boss yok. Abi o nasıl havada durabiliyor? Kuşları yeteneklerini etkinleştirmeyi unutma. Ha, bunların yeteneği mi var? Abi nasıl what diyor ya. Çok iyi. Ha şöyleydi. Va uça diyor ya. Abi kuşların efektleri çok iyi almış. Abi ne oluyor? Şöyle attık mı? Heh, oldu. Abi az önce yanımızdan yeşil şey geçti ya. Gördünüz mü? Aha boss. Aha şef domuz var. Domuzmuş bunlar. Boss bir şey dedi. İşim bitti boss. Aha. Kazandık mı? Aha. Ne oldu? Az önce gülüyordunuz. Aha. Anahtar verecek mi? Abi ana. Aa, yeni boss mu var? Abi kaç tane boss var o zaman? Üzücü. Aha anahtar var orada. Sıradaki boss onda ördek falan bu şeyi var abi. Çok şey var. Hadi bu son level olsun mu? Olsun olsun olsun. Bakalım. Abi 300 alamadık ya. Altın domuz mu? Oo. Abi o zaman biz şöyle yaparız. Biz şöyle yaptık mı? Oldu abi. Abi o da kaptı. Hadi düş düş. Ana. Abi çiçek şeyim yoktu. Öyle bir şey oldu gibi ya. Allah Allah. Biz neredeyiz? Biz oradayız. Bak şu çiçeğe atsam bence olur.
Taktiği gördünüz mü? Hadi düş. Abi düş. Hadi. Yeah. Taktiği gördünüz mü? Ama cidden mükemmel atış. Oyun doğru söylüyorsun. Oyunun ana menüsü falan yok mu ya? Bir ona bir bakacağım. Yok abi oynamayacağım. Oyunun ana menüsü var mı diye bir bakacağım. Nereye? Ana menüsü var mı oyunun? Bura nere? Ha, bilmedik yerlere geldik ya. Ama müzik güzel. Aha. Ana yeri varmış. Oo, çok şey varmış. Açtığımız şeyler buradan gözüküyormuş. Bak ben şu 300'leri çok merak ediyorum. Mavi olan. Dedim, tamam. Arkadaşlar şu sandık neymiş? Ücretsiz. Neler çıkabiliyor ki bundan? Bir tane mi seçme hakkım var? 10 elmas. Elmasla ne yapılıyor? Arkadaşlar çok iyi şeyler varmış. Bu oyun devamının gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Neyse şu an burada bitiriyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.